Casper buraya bak, buraya bak. Aa, bu çok korkunç. Bir araba çalmışsınız. Bunu bize bir adam verdi. Peki neden? Bundan sıkıldığını söyledi. Buna inanamıyorum. Ha, yapma, hadi atla da birlikte dolaşalım. Umarım yanlış bir şey yapmamışsınızdır çocuklar. Ben sana hiç yalan söyledim mi? Hadi gidip şu adamı bulalım. Bak işte şuradaki adam. Bize adının büyük bir olduğunu söyledi. Yani bu arabayı şu fakir adamdan aldığınızı mı söylüyorsun? Fakir mi? Yapma o bir milyarder. Bu palyaçolara eğlenme mi Ben de onlara arabayı verdim. Ha? <laughs> Gördün mü Kesper? <laughs> Sizin çarşafa sarılmış palyaçolar olduğunuzu sanıyor. Öyle mi? Bu. <laughs> yapmayın. O size çok iyi davranmış. Hey kaydı. Beni çok korkuttular. Çok canım sıkılmıştı ama bu iyi geldi. Sizi kiralıyorum. Sürekli beni takip edecek ve sıkıldığımda korkutacaksınız. İkinci defa işe yarıyor Sizden sıkıldım. Kovuldunuz. Gidip kendinize bir otomatik çamaşır makinesi alın. Yardım etmek için yapabileceğim bir şey var mı acaba? Ha? Yardım mı edeceksin? Ben bir derim. Bunu deneyebilirim. Hayaletler eğlenmek için ne yaparlar? Hayal senin çoğu insanları korkutur. ama ben... Bu harika bir fikir. Hadi gidip insanları korkutalım. Ama ben dost bir hayaletim. Hey dostum bu. A, lütfen sakın korkmayın. <laughs> bu iyi işte dostum. Gerçekten çok kolaymış. Ben de deneyeceğim. Bu. Bu mu? Sana da bu. <laughs> Sen gerçek bir hayalet değilsin. Hey bak süpürgesine binmiş bir cadı. O aç gözlü gerki kötü bir cadıdır. Beni mi çağırdınız? Evet sizi çağırdık. Beni süpürgenizde gezirseniz size bin dolar veririm. Para için her şeyi yaparım. Büyük bir yapma. Hey bu çok eğlenceli. Büyük bir onun şeytani gücüne kapılma. Bak ne diyeceğim gel. Bu süpürge karşılığında sana bir milyon dolar veririm. Bu kadar parayı nereden bulacaksın? Bu konuda çok yetenekliyimdir tek yapmam gereken parmaklarımı şıklatmak. Abra kadabra. Hey kocam olur musun benim? Hayır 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 hayır. Sana iki milyon dolar vereyim. Bu olanlar unutalım. İki milyon dolar. Hey. Sence bu çok şapşalcı olmaz mı? Karın olarak daha fazlasına sahip olabilirim. İmdat. Casper imdat. Bırak onu gitsin. Casper sen bu işe karışma. Yoksa büyü yapıp bütün hayalet güçlerini senden alırım. Sakın onu dinleme Casper. Sana bir milyon tane beyaz çarşaf alırım. Bizim paramızla bunu yapamazsın. Bana isimitimizin nasıl olmasını istersin. Casper! Tanrım, hayalet güçlerim olmadan ona asla yardım edemem. Bir yere gitme sakın. Beni asla görmemeli. Evlenebileceğimi düşünüyordum. Merhaba anne. Bugün çok zengin bir adam yakalamayı başardım. Düğünümüz yarın olacak. Evet. Örümcek ağından kuyruğu olan uzun siyah bir gelinlik giyeceğim. Ah. Büyük bir ne yapıyorsun? Buradan kurtulmak için para topluyorum. Para yüzünden başın derde girmişti unuttun mu? Bu doğru. Para getirmeye devam edersen sonsuza kadar aç gözlü gerginin tutusu sağ olur. Aa, peki ne yapacağım? Bir şey düşüneceğiz artık. Bunu yapabilmeyi çok isterdim. Hı, acaba burada deli kaçabilir miyim? Hey bunu düşünememiştim. Nasıl yardım edebilirim? Dikkat et Casper ben geliyorum. Aa. Oteliniz mi var Bay Rüzgar? Hayır Casper. Programın önündeyim. Neden sordun? Arkadaşımı aç gözlü gerçekten kurtarmama yardım eder mi? Elbette Casper. Senin için ne yapabilirim? Düğünde görüşürüz anne. Casper kurtuldum. Süpürgelerinden birini aldım. Yüz yıl boyunca o paraları kovalayacaktır. Sana ne istersen alacağım Casper. Söylemen yeterli dostum. Sadece dostluğunu istiyorum.